Merhaba arkadaşlar, aracımız Volkswagen Jetta. Direksiyon kutusunda acayip bir ses vardı. Öncesini çekemedim ama şu an onarım videosunu çekiyoruz. Aracımızın gördüğünüz gibi komple travesi aldık. Direksiyon kutusunu çıkarmak için arkadaşlar üstünde bazı tesisatlar vardı. Daha sonra bu tesisatları aldıktan sonra arkadaşlar egzoz lastiği de travese bastığı için mecburen onu sökmek zorunda kaldık. Bu şekilde aracımızın altını görüyorsunuz. Boş, yani şu an herhangi bir olmadığı için büyük bir boşluk görünüyor. Daha sonra söktüğümüz travesi görüyorsunuz. Komple travesi indirmek zorunda kaldık. Traves dediğimiz bu nokta e, viraj demirinin takıldığı, salıncakların takıldığı, arabanın komple üstünde olduğu bir nokta. Bu parça aslında arabanın can alıcı noktalarından da birisi. Tüm tekeri, ön tekeri bu taşıyor arkadaşlar. Şanzıman kulağı olsun, viraj demiri olsun. Gördüğünüz gibi şanzımanın kulağı burası da.
Salıncaklar.
Salıncakları da görüyorsunuz. Önden lifte kaldırdık, gördüğünüz gibi lifte işlemleri yapıyoruz. Altını çekmiştim. Direksiyon kutumuz tamir oldu arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi babam direksiyon kutusunun son halini toplamaya başladı. Direksiyon kutumuz E P S destekli bir direksiyon kutusu olduğu için sıkıntılı, yani bunu sıfır aldığımız zaman kaç paraya mal olur?
Tahmini komplesi altı bin lira civarında.
altı bin lira civarında, elektronik olduğu için E P S destekli.
Evet.
Bunun içinde e, kaza sonucu arkadaşlar bir milinde eğrilme vardı.
İki gravyer mili düz, eğriydi, düzelttirdik tornadan.
Gördüğünüz gibi kutuyu aldık zaten. Bunun içinde elektronik kartlar mevcut arkadaşlar. İçinde de dişli dediğimiz sistem var. Bu E P S destekli olduğu için e, pahalı bir malzeme daha doğrusu. İçindeki gravyer mili dediğimiz mil, direksiyon mili. Gravyer mili düzeldi tornada. Daha sonra bunun içindeki elektronik kart e, mecburen kodlanması gerekiyor. Bu tarz araçlarda beyinsel olduğu için elektronik sistem. Bunun içindeki de dişli kontrol oldu. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bu şekilde getirdik. Körükleri de değişti. Körüklerini de göster burayı. Kelepçeleri de değişmiş.
Körük kelepçelerini değiştirdik. Metal olmasına dikkat edelim.
Gördüğünüz gibi direksiyonun üstüne oturdu.
Alt traves.
Alt travestimiz arkadaşlar. Ağır bir parça. Aracı komple taşıyan parça bu diyebiliriz. Videolarımız sürekli devam ediyor arkadaşlar. Bizleri desteklemek için kanala abone olup sadece beğenebilirsiniz. Sizlerden sadece istediğimiz bu. Komple takarken de aracımızın üzerine bunun montajını yapacağız.